Uy uy Allah'ım Allah'ım. Yenge nasıl da gayretli emiyor.
Bizim bebişimiz ecele celme taktı ya.
Babasına çekmiş, babasının oğlu. Aynı benim gibi inatçı.
Anasının oğlu. Keçi gibi inatçı benim gibi.
Canım senin keçi inadın varsa bende de öküz inadı var, hatırlatırım.
Şş, artık susun ya çocuğun yanında zır zır tartışmalar falan. Minnacık bebeğin yanında. Hayret bir şey. Sen de Yıldız helal olsun yani. Çocuğu süt komasına sokacaksın. Anlamadım ben yani. Süt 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 diye ağlıyordun. Şimdi istiyorsan bir de süt banyosu falan yaptır çocuğa.
Uy abi Allah sizden razı olsun ha. Vallahi öyle bir ot getirmişsiniz ki bana. Böyle sütüm doldu doldu taştı.
Ben sana süt şelalesi yapacağız demiştim Maviş.
Hem de ne şelale, hem de ne şelale. Buzlukta yer kalmadı boncuğumuz sütüyle ya. İstifledik. Artık kalanı ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
He doğru diyorsun yenge. Bebek yoğun bakımlarında çok ihtiyaç varmış. Oraya götürelim ha.
Ya bir ay önce bir damla süte muhtaçtık. Şimdi dağıtıyoruz, şuna bak ya.
Kuzey kardeşim çok şükür de, çok şükür de.
Yani süt falan bu kadar süt denedi ki dilim damağım kurudu yani. Nahide ne kadar kaldı iftara? Vallahi iyi değilim.
Abi, ben bu halimle bile dayanabiliyorum. Sen nasıl dayanamıyorsun acaba?
Mavişim sen oruç mu tutuyorsun? Sen lohusasın. Ne oruç tutması kurban olayım ya.
Ya aşkım abi heves ettim.
Aferin bak.
Vallahi ben emzirirken dayanamıyorum. Niyet etmedim o yüzden. Yıldız sen nasıl dayanıyorsun gülüm?
Oğlum böyle benim kucağımda olsun, ha böyle yanımda olsun. Ben her şeye dayanırım.
Ama aşkım ya halsiz kalırsan ya sütün kesilirse?
Aşkım endişelenme. Ben böyle yavrumun kokusunu alıyorum ya oğluşumuzun. Böyle benim sütüm de artıyor, kuvvetim de, merak etme.
Yeter artık bu beni bağırtırma. Süt, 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 süt. Bu nedir ya? Manyak ettiniz. Her yer süt. Bütün konuşmalar süt. Haftalardır süt konuşuluyor yani. İstemiyorum yani. Görmemişim süt olmuş. Affedersiniz yani ağzım oruçlu ya.
Sefer. Derin su yiyor yukarıda. Çocuk burada emziriyor. Sen ne yapıyorsun ya? Ne var kız heves etmiş, mutlu olmuş. Ne var yani?
Haydi oldu olacak. İftara da süt koyun, sahura da süt koyun. Devamlı süt içilsin böyle. Bu nedir ya?
Abi, abi.
Bir şey de abartma be oğlum. Mavişim sen de abartma bak tamam bugün ilk gün heves etmişsin tut ama bir daha...
Aşkım tamam endişelenme sen tamam.
Ha, aferin söz dinle açık.
Ya Sefer, Sefer şunlara baksana ne kadar güzel aile oldular.
Tamam Nahide.
Sefer.
Mıç mıç.
Uy. Canım boncuğum ya. Analık ne kadar da yakıştı.
Ya bırak. İtici bir çift oldu bunlar zaten.
Pampacığım niye öyle diyorsun? Bak ne kadar tatlış ve sütlü bir aile olduk ya.
Poyraz'la o uyduyu bir geçtiler yani. Mıç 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 devamlı üstünde, üstünde onun.
Şunlara bak ya ne biçim uyumuşlar.
Oy Kuzey, bakar mısın Allah'ın aşkına? Bebek gibi ya bunlar. Ha şunların suratlarına bak. 3 tane küçük bebek.
Ne bebeği ya, kazık kadar oldular.
Yok aşkım ya, bakar mısın ha suratlarına bak. Böyle bebek gibiler. Vallahi bebek bunlar.
Ben o bebekleri de bir uyandırayım.
Dur dur. Aha, korkutma kızları ha, yavaş uyandır. Ya da sen hiç karışma. Sen dur, ben uyandırırım. Gökçe, sarı bebeğim benim. Uy benim güzel kızım. Haydi uyan bakalım çimen gözlüm. Hah, aç bakayım gözlerini.
Yıldızmam, ben rüyam görüyorum.
Günaydın. Uyan bakalım haydi. Esmer bebeğim, koca bebeğim. Haydi hepiniz uyanın bakalım.
Hı? Ne oluyor ya? Serap mı görüyorum ben?
Oy annesinin güzelleri. Oy yavrularım benim. Haydi kalkın bakalım, haydi.
Vallahi uzun zamandır böyle uyandırılmamıştık ha. Bunun üstüne biraz daha uyku neye giderdi? Mantıklı.
Gördüğün gibi taktiklerin işe yaramıyor Yıldız Hanım. Hemen benim taktiğime geçelim. Koş kalk!
Of!
Baba ya bari Ramazan'da rahat bırak bizi. Birazcık uyuyalım.
Feride, kızım sen bari uyan ya. Restoranın açılması lazım. Akşama yemek hazırlığı yapılacak.
Tamam baba. 5 dakika daha.
Kalk!
Ay ama olmaz yavrum bak haydi benim ama sizinle işim var.
Ya ne işi anne Ramazan Ramazan.
Asıl Ramazan'da olacak bir iş. Hepiniz lazımsınız ba. Bakın hepimiz bir aradayız. Allah'ımıza çok şükür sağlıklıyız, böyle mutluyuz. Başımızın gözümüzün sadakasını vermeyelim mi?
Tamam siz verin. Verin siz. Biz azıcık daha uyuyalım.
Dikkat et buraya. Yıldız anneniz önemli bir şeyden bahsediyor.
Tamam. Seni dinliyoruz Yıldız'ıma.
Şimdi yavrum ben diyorum ki zor durumda olanlar için şöyle güzelce bir koli yapsak, eşyalarını, eksiklerini, gediklerini alsak, dağıtsak fena olmaz mı?
Çok güzel olur. Ay çok güzel düşünmüşsünüz. 10 numara fikir. Tam o zaman siz kolilerinizi hazırlayın dağıtın. Biz de o sırada azıcık daha uyuyalım.
Ama olmaz ki yavrum ha, imece usulü olması lazım. Yani böyle Ramazan'da olan hayır işleri imece usulü yapılır ki anlamlı olsun.
Anladım. Ama 5 dakika sonra lütfen.
Ön! Cikcikler! Duydunuz Yıldız annenizi. Doğru markete gidiyoruz. Arabada bekliyorum sizi.
Bakın yavrularım, böyle her şeyi alın tamam mı? Eksik gedik hiçbir şey kalmasın. Kendi evinize alışveriş yapar gibi yapacaksınız tamam mı? Haydi benim güzellerim. Haydi kalkın bakalım ha. Haydi yavrum.
Yıldız anne, Güney'i uyandıralım mı? Ben çok özledim.
Uy, kurban olayım kızım, ha ses etmeyin. Böyle güzel güzel sakin sakin yapalım, işimizi bitirelim. Uyanırsa biliyorsunuz ha, hiçbir şey yaptırmaz bize yani. Aşkım ha güzel güzel. Heh. Makas alaydın ya. Kızlarım bak iyice kontrol edin tamam mı? Hani karışmasın, hepsinin eşit miktarda koyacaksınız.
Emredersin kraliçem.
Emredersin kraliçem.
Aşkım sen de içinde bebek bezi olan kolilerin üzerine böyle bir işaret koy ki onda diğerleriyle karışmasın.
Heh, tamam. Emredersin Maviş. Nasıl oldu?
Ay babacığım, perfecto bir çizim oldu. Harika bir çizim oldu. Ben hayatımda böyle güzel bir çizim yapan adam daha görmedim.
Babacığım bayağı teknik çalışmışsın. Harika görünüyor gerçekten.
Vallahi şaştım kaldım aşkım ha vallahi yani yeteneğine şaştım kaldım. Ula koskoca mimarsın ha, çize çize güzel surat mı çizdin?
Ne çizeydim ya? Gemimi çizeydim. Ay, gülücük.
Ya babacığım en azından bir emzik, biberon falan çizseydin.
Sen karışma, sen karışma işime. Sen işine bak.
İyi haydi biz karışmayalım işine. Haydi babazı sanatıyla baş başa bırakalım.
Yok Mavişim, böyle olmayacak bu iş ya. Biz çok azız. Yani en kısa zamanda Doğu'yla Batı'nın yani ikizlerimizin yapım çalışmalarına başlamamız gerekiyor. Azız biz.
Ula ben daha güneyime zor yetişiyorum. Doğuyla batıya nasıl yetişeceğim acaba?
Aa, Yıldız anne sen hiç merak etme. Biz bakarız kardeşimize.
Oy ben sağ kurban olurum ya. Allah'ım küçücük ettiği laflara bak. Oy minem minem oy.
Aa, ben de istiyorum.
Bana da yer açın.
Oy gel ha. Oy, oy Allah'ım Allah'ım. Oy Allah'ım benim böyle kızlarım oldukça sırtım yere gelir mi acaba?
Yıldız anne sen ağlayacak mısın yoksa?
Yok kızım ama duygulandım ha böyle ilk defa böyle hayatımda bir Ramazan'da böyle kocam yanımda, güneyim o yukarıda, kızlarım yanımda. Yani duygulanmayan da ne edeyim, ilk defa bir Ramazan'da böyle mutluyum ya.
O Yıldız Mam, iyi ki bizi sabah erkenden uyandırıp markete gönderdin. Vallahi biz de hayatımızda hiç tatmadığımız bir duyguyu tattık.
Yani daha önce bağış yapıyorduk evet ama ilk defa her şeyi kendi elimizle alıyoruz ve kendimiz paketliyoruz.
Ya kızım ha işte emek. Aha böylesi daha tatlı oluyor. Ramazan aha bu demek işte.
Ya şimdi her şey iyi hoş da keşke böyle şeyler bir tek Ramazan'da gelmese aklımıza.
Oy, oy benim güzel kızım. Haklısın, haklısın.
Evet, nerede o eski Ramazanlar değil mi efendim? Keşke sadece bunları Ramazan'da yapmasak. Evet aynen çok doğru. Ama artık yeter ya. Paketlenecek bir sürü şey var. Tamam hadi.
Aha, kıskandı. Babaz duyguların katili.
<laughs> Kıskandı kıskandı.
Hemen de kıskanır.
Ha yavrularım, şimdi hepsini güzelce böyle paketleyelim. Ondan sonra baba ağzını böyle kapatsın, gollerin hepsini dağıtacağız.
Ha evet Yıldız anne, o dağıtım işlemi nasıl olacak?
Her yıl yaptığımız gibi yapacağız. Kendi elimizle dağıtacağız yani.
Daha hangi evlere gideceğiz? Hangi eve kaç tane koli gidecek falan bunların listesini yapmayacak mıyız?
Hiç merak etmeyin, onların hepsi Poyraz'da. Poyraz kime ne kadar dağıtacağımızı çok iyi biliyor. Biz şunları güzelce böyle ağzını kapatalım, paket edelim, ondan sonra dağıtacağız.
Heh, baba bu tamam, bunu kapatabiliriz.
Haydi aşkım, ha şunu da şöyle güzelce bantla. Çok aşırı bantlamanıza gerek yok zaten ama az katlasınız yeter. Ha kızım bak bulgurdan da koy Mine.
Lulu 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 babasının güzeli lululu. Oy oy oy.
Aşkım etme ya, etme. Aha, konsantrasyonunu bozuyorsun oğlum. Oğlum beni izliyor şu anda.
Azıcık da beni izlesin, ne var?
Olmaz çünkü oğlum beni görmeden, benim kokumu almadan yapamaz.
He, ne güzel ya, ben emziremiyorum diye hemen ikinci plana atılıyorum efendim. E ben olsa emzireceğim. Sen de şu an emzirmiyorsun ayrıca. Verir misin oğlum azıcık?
Veremem aşkım. Allah Allah. Hem ne demiş atalarımız? Ana gibi yar olmaz. Her zaman ikinci planda kalacaksın. Alışsan iyi edersin.
Vay be, hemen pabucumuz dama atıldı ha.
Bu zamana kadar hep kuzeyin yıldızıydım. Artık güneyimin yıldızıyım. Değil mi anneciğim? Artık güneyimin mi yıldızıyım ben? Hı?
<laughs> Yalnız o biraz zor canım. Sen ne olursa olsun kuzey için parlayan bir yıldızsın.
O kadar emin olma.
Tamam ya, sıkıntı yok. Sen yeter ki ışıl ışıl parla da ister kuzey yıldızı ol, ister güney yıldızı ol yavrum, önemli değil.
Hep birlikte parlayacağız inşallah aşkım. Sen, ben, güneyimiz böyle sağlıklı, mutlu, güzel günlerimiz olacak inşallah.
İnşallah. Benim canım karım ya. Sevgili olunca ayrı güzel, eş olunca ayrı güzel, ana olunca bambaşka güzel.
Ay Kuzey, aha, ilk defa baş başa kaldık ha.
Ha, küçükcikleri göndereyim mi?
Olmaz aşkım, olur mu öyle şey ya? Benden önce onlar vardı. Biz böyle hep birlikte mutlu, huzurlu, güzel, koskocaman bir aileyiz.
Çok güzel, çok hoş, çok tatlı. Yalnız bazen çok koskocaman oluyor. Biz baş başa kalamıyoruz.
Olsun aşkım, çok şükür ha, birlikte olalım. Hep beraber olalım, böyle mutlu olalım. Ben daha başka hiçbir şey istemiyorum. O bağ yeter.
Sen nasıl bir kadınsın Mavişim ya? Hem kendini aydınlatıyorsun hem etrafındakileri aydınlatıyorsun.
Hem güneyimin hem de kuzeyimin yıldızı olmak kolay değil tabii.
Kolay değil tabii. Senin kolay mı diyen ağzını yerim ben ya. Şş, bana bak, hazır kimse evde yokken. Hadi şu çocuğu uyut da artık bir baş başa kalalım hadi.
Aa, Aa bak anladı. Vallahi anladı ha. Değil mi? Değil mi? Anladın. Değil mi? Babana karşı bir baban şu an şaka yaptı ama. Hiç bu konuda alınmana gerek yok aşkım. Haydi söyle şaka yaptığını söyle oğlumuza. Hah, bak sana bir lafı var babanın. Dinle oğlum. Ha, şaka yaptı. Desene aşkım ha.
Şaka yap.
Heh, bak şaka yaptı şaka. Baban çok şakacıdır. Yoksa asla senin aramızda olmadığın bir an bile düşünemiyoruz oğluşum. Tamam mı? Bak anlıyor. Kıvranmaya başladı. Bak. Heh. Uy, şaka yaptık. Sensiz olur mu hiç? 5 dakikadır sesi çıkmıyor. Bir şey mi oldu acaba? Uy Allah'ım ya bir şey olduysa. Uy, dayanamayacağım ha, bakacağım. Güney. Oğlum. Sesi çıkmıyor. Kuzey, Kuzey, Kuzey kalk. Güney'e bir şey oldu.
Ne oldu?
Güney'e bir şey oldu. 5 dakikadır ağlamıyor.
Aşkım normal, Allah aşkına çocuk bütün gün ağladı, emdi, yoruldu, normal yani.
Aşkım normal değil. 5 dakikadır diyorum. 5 dakikadır ağlamıyor Güney diyorum. Sesi çıkmıyor.
Canım benim. Karnı tok, sırtı pek. O uyumasında ben mi uyuyayım yavrum?
Uy. Ay, baktım ha, nefes alıyor.
Tamam işte bir tanem. Sen de biraz güzel güzel uyu, dinlen. Sabah bizim sakin ve dinlenmiş bir anneye ihtiyacımız var.
Hey ama şimdi nefes alıyor ama ya gece böyle Allah esirgesin ha bir şey olur da nefes alamazsa, ya böyle tükürüğünü böyle boğazına kaçar da nefes alamazsa.
Yan yatırdık ya aşkım onun için.
Hey, doğru yan ama ya dönerse öteki yanına doğru.
Aşkım daha kırkı çıkmadı çocuğun, nasıl dönecek?
Öyle deme aşkım, o bizim çocuğumuz yani. Bak aha yaşamaz dediler ama yaşadı, şimdi dönmez deyince mi dönmeyecek benim oğlum?
Bak aşkım, paniğini anlıyorum. Ama yaşadığımız süreçleri düşün ve lütfen sakin ol. Bizim oğlumuz annesinin kalbi durduğunda doğdu. Şurada mışıl mışıl uyurken ne olabilir ki?
Uy, bilmiyorum Kuzey, bilmiyorum ya, çok korkuyorum.
Sen bana güven aşkım. Oğluşumuza hiçbir şey olmayacak. O Kuzey'le Yıldız'ın oğlu bizim kadar güçlü.
Aşkım öyle diyorsun ama aha benim oğlum küçücük prematüre doğdu ya. Onun şimdi benim karnımda olması lazımdı. Bağlı olması lazımdı.
Aşkım şimdi bunları düşünme. Güzel güzel yatalım. Sonra sabah dinlenmiş bir şekilde kalkalım. Oğlumuzla ilgilenelim olur mu?
Beni sakın bırakma emin oğlum.
Merak etme aşkım, seni hiç bırakmayacağız.
Güney. Ay. Oh. Oh. Oy, Allah'ım sana şükürler olsun rüyaymış. Ay oğlum.
Güney. Ah, oğlum. Kuzey, Kuzey, Kuzey kalk.
Ne oldu Yıldız?
Oğlumu kaçırdılar Kuzey. Kuzey, Güney'i kaçırmışlar diyorum ben. Maskeli bir adam vardı, rüya sandım ama değilmiş.
Sen gördün mü maskeli adam?
Ya gördüm diyorum, gördüm. Rüya sandım. Böyle maskeli bir adamdı. Aldı. Ben rüya sandım. Ama değilmiş Kuzey. Kurban olayım bir şey ya. Oğlumu kaçırdı. Gelin.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.